Efendim kuraklık kapıda ve bizler de farklı barajlardan görüntüler aktarmaya devam ediyoruz sizlere. Şimdi de İstanbul'da bulunan Ömerli Barajı'nı getireceğiz ekranlarınıza. Su seviyesi iyice düştü. Kuruyan barajda on binlerce balık da can çekişti. Görevliler yavru balıkları kurtarmak için zamanla yarıştı.
Balıkların e, oksijensizlikten dolayı ölmüş halleri.
Sular çekildi, balıklar oksijensiz kaldı.
Hepsi sazan yavrusu abi. Bakar mısın şunlara ya?
Görevliler zamanla yarıştı.
Abi yumuşak bir şekilde size zahmet. Yumuşak bir şekilde. Ölmesin. Siz az aşağı doğru batırın, su karışıyor zaten onun. Az batırın abi, evet.
Yurt genelinde yağışların azalmasıyla kurak geçen sonbaharın ardından tehlike çanları çalmaya devam ediyor. İstanbul Ömerli Barajı'nda su seviyesi yüzde on altı nokta seksen yediye kadar geriledi.
Kurtardıklarımızı saldık arkadaşlar.
Barajdaki sular metrelerce çekildi. Belli bölgelerde su birikintileri oluştu. Yavru balıklar hayatta kalabilmek için su birikintilerine akın etti.
Bu kısmımız komple suyla doluydu. Sular çekildiği için e, mahsur kalan balık e, yavrularımız vardı.
Oksijen yetersizliği yüzünden balıkların bir kısmı telef oldu.
Bir de ölmüyor bu namussuzların.
İhbar üzerine Pendik Belediyesi ekipleri ve gönüllüler harekete geçti.
Balık yavrularını ölmekten kurtarıyoruz.
Su birikintilerinde can çekişen yavru balıklar kepçelerle yakalandı.
Sazanlar şimdi çıktı işte.
Kurtarılan balıklar kovalara alındı, derin sulara bırakıldı.
Geneli ölüyor. Biz de bu yüzden e, elimizden geldiğince hızlı davranıp bunları kurtaracağız.
Ekiplerin çabasıyla on binlerce yavru balık telef olmaktan kurtarıldı.
on bine yakın balık yavrusu çıkardık. E, baraja bıraktık.
Balıkları kurtarma operasyonu drone havadan böyle görüntülendi.
Karısından